Bugün sizlerle birlikte yeni serimiz olan Age of History iki Büyük İsrail serimizin altıncı bölümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben her şeyi ayarladım. Zaten giriş bölümünde kameramın olduğu yerin arkasına baktıysanız, ki bakmadıysanız hemen biraz geri sarın. iki bin beş yüz iki bin yedi yüz tura kadar simüle ettim. Daha doğrusu oynadım kendi başıma. Şimdi hocam neleri genişlettik? Nüfusumuz on üç milyon diyelim. Ekonomimizde bir buçuk milyona yükselttik. En son kaçtı hiç hatırlamıyorum artık, o kadar çok yoruldum ki. Hani şu serinin arka planında uğraştığım kadar hiçbir serinin arka planında uğraşmadığıma adım kadar eminim. Bulgaristan ve Hindistan fetihlerini gerçekleştireceğim. Fakat şöyle bir sıkıntı var hocam. Nedir bu sıkıntı diyeceksiniz. Hindistan ben bunları yaparken Çin'e, Papua Yeni Gine'ye, ee, Özbekistan'la bir savaşa girdi. Ben de o yüzden şuraya, şuraya kırk bin, kırk bin, kırk bin, elli bin, elli bin, seksen bin, seksen bin, altmış bin, altmış bin ve de e, Bulgaristan sınırlarına yirmi bin asker koyarak ordumuzu yerleştirerek neticeye vardım. Yani anlayacağınız bayağı bir yoruldum. Bayağı bir yoruldum. Ki o sırada şöyle gösterebilirim. Hani yapmış olduğumuz yatırımlar, ekonomik yatırımlar neye mal oldu diye. Ordumu yaptıktan sonra bu arada biraz simüle ettim. Daha yeni nüfus yatırımları falan yaptım. Çünkü bayağı bir ordu kullandığım için. Artık bayağı her yer, her toprağımızdan neredeyse hani bir buçuk milyona yakın, pardon, e, iki bin, iki bin, iki bin, iki bin, iki bin, iki bin, yani düz olarak ortalama bakarsak iki binlik bir ordu çıkartabiliyoruz her yerden. Şimdi yedinci bölümün final bölümü olmasını istiyorum. Final bölümü belki bir otuz otuz beş dakika sürebilir. Ee, o yüzden bu bölüme bir on dokuz dakikalık bir alarm kuruyorum ve hızlı hızlı savaşlarıma da başlıyorum. İlk önce Bulgaristan'ı işgal etmek istiyorum. Çünkü Bulgaristan'dan korkuyorum. Yani Bulgaristan, ee, bir ordu çıkartabilir mi bana, ki çıkartırsa ne kadar çıkartır hiçbir fikrim yok. Ee, o yüzden Bulgaristan hakkında kara kara düşüncelerim var. Bulgaristan'ın hemen ardından da Hindistan fethini gerçekleştireceğim zaten. Ee, yani korkulu rüyam şu an Hindistan benim. Oğlum bu bunu buradan girebiliyor muydu? İnşallah buradan ordu çıkartabiliyoruz. Buraya hiç ordu bakmadım ama çıkartabiliyormuşuz. Tamam, burası çok önemli değil. Ee, tık. Umarım buradan deli manyak bir ordu kaybı yaşamayız ya. Çünkü bilhassa şuralardan çok ordu, ordu kaybı yaşayabiliriz. Ben neyse şu arkalara biraz ordu yapayım. Makedonya'dan artık ordu basamıyoruz. Makedonya'dan bir ara çok güzel ordu çıkıyordu. Şuradan çok güzel ordu çıkıyor bu arada, bilginiz olsun. Ee, yapacağımız bu, yaptığım daha doğrusu bu nüfus yatırımları sayesinde güzel işler başardık. Ee, güzel işlerden kastım, anladınız siz zaten o demek istediğim şeyi. Yani daha fazla ordu basabiliyoruz, daha fazla ekonomik yatırım gerçekleştirebiliyoruz. Fakat şu orduları direkt tervis, tervis, e, tervis edeceğim. Sileceğim yani anlayacağınız ki daha fazla bize ekonomik, e, açıdan bir zarar, zarar uğratmasınlar.
O yüzden hani korkuyorum da denilebilir. Ee, çünkü kaç? Çüş. Çüş. elli bin ne? Çüş. elli bin olamaz ya. Olmasın ya. elli bin de olmayı versin ya. Nasıl elli bin ya? Ne demek elli bin ya? Ulan oraya aldı. Tamam neyse şuraya aldık. Şu orduyu şurada böleceğiz. Şunu şöyle böleceğiz. Şu şuraya gidecek. Şu şuraya gidecek. Şu şuraya gidecek. Şu orduyu ters edebiliriz. Şu an bu, bu nereye gidebilir? Şuraya gidebilir. Şunu şöyle bölelim. Şu şöyle bir gelsin. Bulgaristan sen değil misin ya? Tamam. Oraya ordu, başkente ordu yollayamadım ama şu yolladığı her yere ben muhtemelen ordu yolladım diye düşünüyorum. Bakayım. Yollamışım. Tamam, okey. <laughs> Anasını satayım. Şimdi buraya yüksel gittiği için buraya ordu yollamam lazım. Daha dur, şu şuraya gitsin direkt. Şu şuraya gelsin. Şu şöyle gelsin. Şu şöyle gelsin. Tamamdır. Bulgaristan'ın da fethini gerçekleştirmiş bulunuyoruz. Kalan ordularımız şöyle bir birleşsinler. Bunların hepsini ters edeceğim. Zaten yedinci bölüm final bölümü olacak arkadaşlar. Hani yedinci bölümü final bölümü yapmayı düşünüyorum denilebilir. Ee, vallahi ne yalan söyleyeyim, öyle bir yoruldum ki. Ben yine videonun dışında asimilasyon işlemlerimi yapacağım için şu an çok fazla bir asimilasyon işlemleriyle uğraşmak istemiyorum. Şimdi abi Bulgaristan'a, pardon Hindistan'a savaş ilanımızı gerçekleştirelim. Ee, Hindistan'dan çok fazla korkuyorum. Gerçekten çok fazla korkuyorum. Çünkü videonun dışında bana bir savaş ilan etmeye kalktı diyebilirim. Fakat savunma savaşıyla ben onu uzaklaştırdım. Buraların, of, buradan var ya ne deli manyak ordu çıkartacak şimdi ya. Neyse buralarından belki fazla bir ordusu yoktur da e, biz buralardan yürüyebiliriz ya. Hiç yoktansa şu ordu şurada bir hani gücünü düşürsün de kalan işlemi kolay diyebiliriz. Ee, şöyle şu on bin on bin şunu bölelim. Buradaki ordu tamam okey. Buraya hala girememiş. Tamam. Hala Çin'le savaşta mı bu psikopat herif? Çin'le savaşta, artık Çin'le savaşmaz diye düşünüyorum. Şuralardan Türkmenistan <clears throat> Hindistan'a bir askeri geçiş izni vermezse ee, bizim işimiz kolay iş. Yani kolay. Oralardan bir saldırı gerçekleştiremez. Benden böyle bir savaş beklemediği için şu an buralarda bir ordusu olduğunu zannetmiyorum. Fakat oralarda bile ki dört bin üç bin bir ordusu var. Buraya biz ordu yolladık mı bilmiyorum. Fakat yolladıysak bile ee, kaybettiğimiz kesin. Şimdi Çin'den de çok fazla hani bir güç kazanamadan bunları şuraları işgal edersek hiç yoktansa bizim işimize gelir. Neden işimize gelir? Ee, daha fazla güç kazanmış olmaz. Ee, bir de Çin biraz hani onu zorlamaya çalışırsa bizim için ekstra bir durum daha iyi olur. Ama buradan basacakları basacağı orduyla birlikte muhtemelen benim ordularımı yiyecektir diye tahmin ediyorum. Keşke daha fazla bir ordu geliştirseydim ya. Keşke denizlere daha fazla ordu getirseymişim. Şu an onun pişmanlığı içerisindeyim. Ve bu durum beni kahrediyor diyebilirim. Ee, şimdi bu ordumuz şöyle bir kırk bin kırk bin bölünecek. Çünkü orduyu yirmi bine bölmek istemiyorum. Tamam, buradaki orduyu birleştirelim. Ben biraz şuradan bir ordu basım işlemi gerçekleştireyim de denizden menizden hiç yoktansa bir ordu getiririz oraya. Ee, hemen şuradan, şuradan, şuradan. İskenderun'dan ordu çıkmıyor. Küçük paramız yok. Okey, tamam. Ee, tamam. Buradan almıyor, al, al, aldık. Güzel, aldık, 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 aldık. Çok iyi, çok iyi. Alamadık, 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 alamadık. Şaşırmadım. Şaşırmadım çünkü bunun olmasını bekliyordum açıkçası. Ee, yapacak bir şey yok. Hani denizden ordu çıkartacağız ki bu Hindistan'ın belasını başımızdan bir atalım. Yani Hindistan belasını başımızdan atmamız lazım. Gerekiyordu zaten. yedinci bölümde de final yaparız. Ee, yedinci bölümde kimi alırız, kimi almayız bilmiyorum. Ee, belki Sırbistan alırız. Belki gene bir ordu yapar. Büyük bir ülkeye dalarız diye düşünüyorum ama kime dalabiliriz? Hindistan'ın şu kısmını alsam bana yeter. Zaten bu kısmında gözüm yok. Ee, belki aynen Sırbistan'ı alırız. Hırvatistan, Ukrayna, Moldova'yı alırız. Hem burada hem de burada bir toprak bütünlüğümüzü sağlamış oluruz. Bu da bizim işimize gelir. Şu an hani kafamda öyle bir düşünce yok. Hani şu toprağı alırız, şu bu, bu toprağı alırız gibisinden. Ee, güzel, güzel. Tamamdır. Şu orduyu şurada bir bölelim. Şu orduyu şurada bölelim. Şu orduyu şöyle yapalım. Zaten bu ordu bir tek oraya gidebiliyor. Şu orduyu şöyle yirmi bine böleceğim. Muhtemelen bu ordu bile yetmeyebilir. Hani yetmeyebilir diyorum. Çünkü gerçekten yetmeyebilir. Şimdi şuradaki ordularımızı bir birleştirelim abi.
Oğlum orada liman yok mu ya? Neyse ben oraya bir hemen bir liman inşa edeyim. Şu an hala hani biraz yatırım gerçekleştiriyorum. Hala savaştayken de bir yatırım gerçekleştiriyorum. Bayağı bir ben ekonomimi güçlendirdim. Öyle söyleyebilirim. Hatta şöyle biraz hani yatırımlarımı kesersem iki yüz yirmi dört binlik ki hala hani yedi yüz altmış binlik, altı yüz altmış binlik bir ordumuz söz konusuyken böyle bir miktar var. dört bine düşsün, sıkıntı yok. Şimdi Hindistan Savaşı beni bayağı bir bitirecek. Onu bir söyleyeyim. Hindistan Savaşı benim içimden de geçecek yani. Bitirmeyecek sadece. İçimden de geçecek. Hani o yüzden korkmuyor da değilim. Ee, umarım bir kayıp yaşamayız. Daha doğrusu kayıp yaşamayızdan kastım ya şuradaki orduların zaten ölmesi Allah'ın emri, peygamberin emri yani o. Hani oradaki orduların kesinlikle kaybedilecek. Ee, o bir şey değil ya da o mühim değil. Yani onları zaten kaybedeceğimizi biliyorum. Fakat benim şu an düşüncem şu, şuradaki şu ordular hani hiç yoktan ölmeden önce bir orada bir başarı sergilerlerse ki o bana oradan ordu niye çıkartıyor? Ben denize de bir ordu çıkartayım da bu bana ordu çıkartamasın ya. Bana ordu çıkartamasın. Bana ordu çıkartırsa benim için hiç hoş olmaz. Şimdi şu ordu şuraya, şu ordu şurada çok bölüneceğiz ya. Şurada baya baya bölüneceğiz. Hatta baya değil, çok bölündük. Baksana altı bine kadar, beş bine kadar düştük. Hindistan'ın bir toprağına beş bin demek. Çok ayıptır söylemesi ama <laughs> dalga geçmektir yani. Şunu hemen limanın olduğu yere yollayalım. Bu altmış dört binlik ordumuzu da direkt şuraya yollayalım. Ki davet ederiz oradan. Evet, şimdi on bin ordumuz buraya, on binlik bir ordu buraya, on binlik bir ordu buraya, yirmi binlik bir ordu buraya. Hindistan'a o kadar fazla bir yerden saldırmaya çalışıyorum ki nereyi savunacağını şaşırsın. Ay ya. Yanlışlıkla bir tur ileri aldım. Yanlışlıkla bir tur ileri aldım. Bu benim için hiç hoş olmadı. Hiç hoş olmadı hem de. Hiç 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 hoş olmadı. Ordu buraya. Bu ordu şöyle, şöyle ve şöyle. Bu gerçekten benim için hiç hoş olmadı ya. Ve de paramız yok. O yüzden şu yatırımlarımızı biraz keseceğim artık. Evet, bana bu, bu kadarlık bir e, yatırım yeterli olur. Dur, olur, olur diye tahmin ediyorum. Zaten şu an ne kadarlık bir nüfusumuz var? on dört milyonu iki milyonluk bir gücümüz var. Teknoloji konusunda birinci miyiz? Japonya ile eşdeğeriz. Yakınız yani. dört puan gerimizde sadece.
Şuradaki ordumuz bari iş yapmıyor. O da buraya gelsin. otuz bir binlik bir ordu geliyor oradan. otuz bir binlik bir orduyu ben oradan nasıl savunacağım? Çok merak ediyorum. Şuralardan ordu çıkıyor mu diyeceğim de çıksa bile param yok. Oo, o bayağı içimde yayılacak ya oradan. Deniz üzerinden çok fazla ordu getirttirdi. Bu bizim için hiç hoş olmadı. Neyse tam buradan güzel ordu çık- çıkarttık. Eyaletin kaynağı yok. Hangi eyaletin kaynağı yok? Bunların kaynağı yoksa olmayabilir tabii ki. otuz bir binlik bir ordu buraya geliyor galiba. O zaman şöyle yapacağız. Şu ordularımız ilerlemeye devam edecekler. Şunları şöyle bir bölelim. Şu an ne yapacağımı hiç bilmiyorum. Hani nereye savunacağımı, nereye saldıracağımı hiç bilemiyorum. Çünkü Hindistan'a şu an gerçekten saldırmak iyi bir fikirdi ama dediğim gibi savaş nasıl bir sonuç alacak onu merak ediyorum ve Hindistan girdi o yerden çok fazla toprak aldı ya. Muhtemelen savunamayacağız orayı. Orada çok büyük kayıplar vereceğiz. E, saçma yaptım herhalde. Terlemişim. Videonun dışında terlemişim ya. Uğraş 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 terlemişiz. Fransa kimle savaşıyor? Mısır'la savaşıyor. Vermiyorum askeri izin. Ne yaparsan yap. Askeri izin falan vermeyeceğim. Abi ben... Allah Allah. Ben bu kadar terlemezdim ya. Ey ter... <laughs> Ey Hindistan. Bekle beni, ecelin geliyor. Ya aslında şurada çok fazla ordu, ordumuz var ama e, dediğim gibi buradaki ordularımızın fazla olması yetmiyor işte. Ha, şurada üç binlik bir ordumuz kaldı zaten. Bu dokuz binlik bir ordu yollayalım. Ee, bu biraz ileri gelsin. Bu şuraya gelsin. Şu başkentine girebilsek aslında daha iyi olacak da başkentine giremiyoruz ki heriflerin anasını. Başkentine yaklaşamadık bile. Şu an çok yakınız ama inşallah başkentine girebiliriz. Ee, şu ordumuz şuraya, şu ordumuz şuraya, şu ordumuz bölünmesin. Şu andaki çoktansa bölünmesin. Şu an yüz yirmi üç binlik bir paramız var. Olabildiğince liman olan yerlerden ordu çıkartmaya çalışıyorum ki ee, daha iyi sonuçlar alabilelim. Tamam, orada ordu sayısı düşük. Uf. Aldığımız her yeri geri verdik ya. Heriflerden aldığımız her yeri geri verdik yani.
Bu ordu buraya, bu ordu buraya, bu ordu buraya. Keşke zamanında şu Pakistan'ın topraklarını onlara vermeseydik. Pakistan topraklarından çok güzel ordular çıkıyor bu arada. Keşke zamanında o Pakistan topraklarını vermeseydik. Böyle bir akıllılık yapsaydık da vermeseydik. İşte o zamanki stratejimizde stratejimiz adam akıllı değildi. Bu yüzden vermiş vermiştik o topraklara. Fakat şu an ee, ver, verdiğimizi pişmanlığımızı çekiyoruz. Bu cümleyi ben nereye bağlayacağım çok merak ediyorum. Şu an. Biraz daha konuşsaydım herhalde o cümleyi bağlayamayıp ee, diye takılı kalacaktım böyle. Şimdi şu ordu direkt şuraya girsin. Oradan yirmi binlik bir ordu geleceği için zaten gene yirmi bin, yirmi bir binlik bir orduyla saldırıya geçeriz. Diğer kalan yere. Şimdi aşağılara inen ordumuz çok azaldı. Yani biraz ordu bekleteceğiz mecburen. Özellikle şu içimizde olan Hindistan'ın topraklarını geri almamız şart. Ee, şu turdan sonra bir bakmam lazım. Hindistan'ın ekonomisine, nüfusuna, kaç gücü kaldı, ne kadarlık bir gücü kaldı. Bu arada başkentinde düşürdük. Evet, başkentinde yedi binlik bir ordu kaldı. Bu da bizim için hiç hoş olmadı. Ee, şu an bu ordu buraya, bu Çin'in toprakları. Hmm. Tamam, okey, bu ordu buraya gelsin. Bu ordu şuraya girsin. Şu ordu şuraya gelsin. Şu ordu şuraya girsin. Şu ordu şuraya gelsin. Şu an çok saçma bir şey yaptım. Şu ordu şurada bölünsün. Şu ordu şurada bölünsün. Şu ordu şuraya gelsin. Şu ordu şurada bölünsün. Muhtemelen bu orduları burada kaybederiz. Hemen şu ordumuz şuraya gelsin. Şu ordumuz şuraya gelsin. Çok güzel. Onları orada sıkıştırmışız. Belki şuradan ki şuradaki ordularımızla beraber belki bir alma şansımız olur. Pek zannetmiyorum ama olsun. Şu ordularımızı şuradan çıkartmaya hazırlayalım. Şuradaki ordumu of on binlik bir ordu çıkacak oradan, çok iyi. Buradan da dokuz bin yirmi bin oldu. yirmi beş bin küsur bir ordumuz olur muhtemelen. Oradan çıkacak. Ee, tur hakkını onlara verdi. Lanet olsun. Gene Hindistan'ın gücüne bakmayı unuttum, evet. Şimdi aklıma geldi. Ee, tamam. Buradaki şeyi kontrol altına aldık. Şimdi bu ordularımız buraya, bu ordularımız buraya, bu ordularımız buraya. Buradaki ordumuz buraya gelsin. Hala altmış ve kırk binlik ordularımız gelemedi oraya. Niye gelemedi bilmiyorum. Gelmeleri lazımdı. Neyse, şuradaki ordular sadece ölmek için ileri çıksınlar. Hiç yoktansa bari bir güç müç kazanırız da. Hani belki yersen.
Ee, biraz aşağıya ordu göndermemiz lazım abi ya. Yani ordu çekmemiz lazım. Yoksa hiç mi hiç bu savaş bizim için hayırlı bir yere gitmiyor. Şuradaki orduları şöyle bir yönlendirelim. Yani bu-, bunları anca böyle yapacağız. Başka türlü yapamayacağız. Ee, burada tamam, bunlar hala Çin'le savaştalar galiba. Hindistan'ın gücüne bir bakalım. dört yüz elli beş binlik hala bir ekonomiye, iki milyonluk hatta üç milyonluk diyebileceğimiz bir, e, nüfusa sahipler. Gerçekten kafayı yersin ya. Adamların o kadar toprağını işgal ettik. Hala deli gibi ekonomileri, ekonomileri var. Nasıl alacağız biz bu adamları? Yani nasıl bitireceğiz? Ne yapıp bitireceğiz? Hiç bilmiyorum. Klavyenin sesi geliyorsa çok özür dilerim şu an. Biraz hızlı hızlı basıyorum ki turlar geçsin. Ee, şunlar ileri. Şu ordularımız ileri, şu ordularımız ileri, şu ordularımız şuraya, şu şuraya, şu şuraya, şu şuraya, şu şuraya. Yani. O dur, bu orduyu çıkartmamışım. Bu orduyu hiç getirtmem lazım. Yani bu ordu buraya gelsin. kırk binlik bir ordumuz şu an geldi ve saldırıyor. Çok iyi bir haber bu bizim için. altmış beş altmış altı binlik bir ordumuz hemen şuraya gelsin. sekiz tur içinde gelecek mi? Zaten sekiz tur içerisinde biz oraya gideriz diye tahmin ediyorum. Şu an orduları daha dağınık bir şekilde yayıyorum ki geride ordu bırakmayalım. Bırakmamaya da özen gösterelim zaten. Zaten şu an çok orduya ihtiyacımız çok fazla var. Tamamdır. Hayır, yanlışlıkla bir tur ileri aldım. Oraya vermeseydik çok iyi olurdu ya. Orayı vermeseydik çok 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 iyi olurdu. Neyse tamam, iki binlik bir ordu buraya gitsin. iki binlik bir ordu, pardon, bin bin bölünsün. Şöyle gitsin. Bu ordumuz şöyle beş bin bölünsün. Ordumuz iki bin bölünsün. Aldığımız bir- birçok toprağı e, verdik. Bu bizim için hiç hoş olmadı. Şu an gitti mi gitmiş, yani şu bölünmemiz zaten bizi bayağı bir etkiledi. Şuraya dört bin vereceğim ama hiç vermek istemiyorum. Çünkü oraya dört bin vermeye gerek dahi yoktu. Neyse, yapacak bir şey yok. Şu an ordu getirtmemiz lazım ama geride de hiç ordumuz kalmadı. Nasıl savunacağız, ne yapacağız, ne edeceğiz hiç bilmiyorum. Şu anda ya <laughs> iki yüzlük ordularla savunma yapmaya çalışıyorum ya. Hop. Bölümümüzün sonuna geldik. O zaman diğer bölüm Sırbistan'ı al- almak için ben şuradan bir ordu basayım. Çıktığı kadar Sırbistan'la uğraşırız zaman kalırsa, ki kalır. Onun dışında Hindistan'ın savaşını bitiririz. Böyle olur yani muhtemelen diğer bölüm. Hindistan'ın savaşını bitirmeye çalışalım. Hindistan'ın şu topraklarını alsam benim için yeterli, kafi. Başka topraklarını almak istemiyorum zaten. Şöyle yapalım. Evet. İyi günler oyunlar. Abone olmayı, like, like atmayı unutmayın. Daha çok Age of History iki serilerinin gelmesi istiyorsanız beğenmeyi ve yorumlarda bunu belirtmeyi unutmayın. Başka hangi oyunları yapalım? Başka hangi oyun serilerini oluşturalım? Ya da yapmış olduğumuz bir oyun serisi üzerinden hakkındaki düşüncelerinizi, yani oyun serisi düşüncelerinizi, fikrinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.